Merhaba arkadaşlar, Can Yoldaşım dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Sabahın ilk ışıklarıyla uyanan Sandhya oldukça tedirgindir. Hemen sarisini giyerek hızlıca hazırlanır. Santoş'un ona verdiği 15 günlük sürede iyi bir gelin olduğunu ispatlaması gereklidir. Suraj bu denli tedirgin olan Sandhya'yı sakinleştirir. Şehir genelinde yapılan sınavlarda 3. olan biri bu sınavı da rahatlıkla geçecektir der. Ancak Sandhya bu işin bu kadar kolay olmayacağından emindir. Bu yüzden Santoş ona tek bir laf etmeden ev işlerini yapar. Her yere koşturarak tüm görevlerini halleder. Sandhya'yı denemek isteyen Santoş ise onu pazara gönderir. Öncesinde Sandhya'ya listeyi sayarak aklında tutup tutmadığını test eder. Sandhya listeyi tek seferde ezberleyince Santoş onu över. Sandhya bunun üzerine pazarın yolunu tutar. Ancak Sandhya için burada büyük bir sorun vardır. Sandhya eve yalnızca bir karnabahar ile döner. Santoş torbada tek bir karnabahar görünce Sandhya'ya neler olduğunu sorar. Sandhya durumu açıklar. Küçük bir çocuğa yardım ettiğini, bu esnada da sebzelerin düştüğünü söyler. Sadece karnabaharı kurtarabilmiştir. Santoş elbette bu duruma kızar. O iyi bir gelin istemiştir. Şehri düzene sokan birini değil. Abisi yalanlarıyla onu kandırmıştır. Bu sözler başta Sandhya olmak üzere herkesi üzer. Santoş'un bu ağır sözleri devam ederken Priti kağıda olanları duyar. Sandhya'ya söylenen bu sözlere çok öfkelenir. Santoş'un yanına gelerek Sandhya'yı savunmaya başlar. Sandhya'nın ahlaklı ve dürüst olduğunu, Santoş'un ise onu anlamak yerine sadece alay edip suçladığını haykırır. Sandhya arkadaşının sakin olmasını ister. Ancak Priti'nin öfkeden gözü dönmüştür. Sandhya Priti'yi dışarı çıkarmak ister. Ancak Priti durmaz. Sandhya'nın Suraj'ın durumunu öğrenmesine rağmen evliliği bozmadığını söyler. Sizin şerefinizi kurtardı diye sözlerine ekler. Santoş buna itiraz ederken Priti ikinci kez oğlum bir gelin tarafından terk edilseydi bunu insanlara nasıl açıklayacaktın diyerek susturur. Sandhya gibi eğitimli bir doktor veya mühendisle evleneceğine eğitimsiz biriyle evlendi diye hakaretler eder. Suraj araya girip annesine hakaret edilmemesini isterken Priti onun da ağzının payını verir. Annene gelince hakaret etmek, karına hakarete uğrayınca sus der. Sen de erkek misin be der. Priti'nin ağır sözleri devam ederken sonunda Sandhya onu evden çıkarmayı başarır. Santoş ise tüm bu hakaretin suçlusu olarak Sandhya'yı görür. Tüm olanların onun planladığını düşünür. 14 gün daha bu rezilliğe sessiz kalacağını söyler. Tüm olanlardan sonra Suraj durumu nasıl düzelteceğini kara kara düşünmeye başlar. Tüm bu olanlara rağmen Sandhya ve Suraj'ın arası oldukça iyidir. Sandhya Suraj'dan arkadaşının sözleri için tekrar özür diler. İkili beraber yürürken Sandhya güzel bilezikler görüp almak ister. Sandhya kısa bir pazarlık yapar ve fiyatı düşürdüğü için mutlu olup almak ister. Ancak Suraj fiyatı hala bulduğunu söyleyerek Sandhya'yı adeta bu konuda eğitir. Bu fiyat pahalı der. Santoş'un istediği bir gelin olması için elinden geleni yapar. Sandhya eve dönerken Suraj işe geçer. Suraj burada küçük bir kaza yaşar ve parmağını yaralar. Sandhya'nın başı ise dikiş dikme işinden dolayı beladadır. Ancak Sandhya tüm gece çalışarak bu işin üstesinden gelir. Ayrıca Suraj'ın yaralı ayağının iyileşmesini de sağlar. Pansuman yapılmasından korkan Suraj'a hikayeler anlatarak pansuman yapar ve onun canının yanmamasını sağlar. Suraj Sandhya'ya minnettardır. Tüm gece çantayı onarmış ve şimdi de onun yarasını iyileştirmiştir. Ancak Santoş pek öyle düşünmez. Çantayı alıp inceler ve dikişleri çok kötü bulur. Güzelim çantayı mahvettiğini söyleyerek Sandhya'ya kötü laflar savurur. Santoş'un aksilikleri bununla da bitmez. Sandhya sokakların temizliği için Çato'yu uyarmıştı. Suraj bunun üzerine bir çöp kovası alıp getirir. Santoş, Menakşi'nin de gazlamasıyla bunu kendine hakaret olarak algılar. Sandhya'nın kendi düzenini kurduğunu düşünür. Öfkeyle çöp kutusunu alıp dışarı atar. Tabii tüm çöp sokağa dağılır ve insanlar Santoş'a kötü gözle bakar. Santoş hıncıyla söylenmeye devam eder. Sandhya'nın eğitimli olduğunu, kendisinin de eğitimsiz olduğunu herkese ispatladığını söyler. Suraj buna itiraz ederken Santoş evin en büyük çöpünün kendisi olduğunu söyler. Onu attıktan sonra modern kıyafetler de giymeye başlarsınız der. Sandhya Santoş'a olayları yanlış anladığını söylemeye çalışsa da bunu başaramaz. Videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.